Jacques Derrida, 15 Temmuz 1930 8 Ekim 2004, Fransız filozof, edebiyat eleştirmeni ve teorisyendir. Yapısalcılık ve postyapısalizmin en önemli filozoflarından biri olarak kabul edilir. Derrida, 1930 yılında Algiers, Cezayir'de doğdu. 1952 yılında Sorbonne Üniversitesi'nde felsefe eğitimi aldı. 1956 yılında, Jean-Paul Sartre'ın desteğiyle, Paris'te École Normale Supérieure felsefe öğretmeni olarak göreve başladı. 1960 yılında, Harvard Üniversitesi'ne davet edildi ve burada 1974 yılına kadar ders verdi. 1974 yılında, Paris'teki École Normale Supérieure geri döndü ve burada 2004 yılındaki ölümüne kadar ders verdi. Derrida'nın felsefesi, dil ve yazı üzerine yoğunlaşmaktadır. Derrida'ya göre, dil ve yazı, gerçekliği yansıtmaz, tersine gerçekliği inşa eder. Derrida bu düşüncesini, yapı söküm olarak adlandırdığı yöntemle ortaya koymuştur. Dekonstrüksiyon, bir metnin tek bir anlamı olmadığını, tersine metnin farklı anlamlar içerdiğini öne süren bir yöntemdir. Derrida yapı söküm yöntemini, felsefe, edebiyat, tarih, sosyoloji ve diğer disiplinlere uygulamıştır. Derrida'nın felsefesi, postyapısalizmin en önemli kuramlarından biridir. Postyapısalizm, 20. yüzyılın sonlarında ortaya çıkan bir felsefe akımıdır. Postyapısalistler, modernizmin temel kavramlarını, özellikle hakikat, özne ve dil kavramlarını eleştirmişlerdir. Derrida'nın felsefesi, postyapısalizmin en önemli kuramlarından biri olarak kabul edilir. Derrida'nın felsefesi, günümüzde de tartışılmaktadır. Derrida'nın felsefesi, özellikle postmodernizm, feminizm ve postkolonyal teori gibi disiplinlerde önemli bir etki yaratmıştır. Jacques Derrida'nın yayımlanmış eserleri şunlardır. La Voix et le Pnome, 1967. L'écriture et la différence, 1967. De la Grammatologie, 1967. Marges de la Philosophie, 1972. Pozisyonlar, 1972. Glass, 1974. La Vérité en Peinture, 1978. Le Monolinguisme de l'Autre, 1984. Mağri Hayaletleri, 1993. Politiques de l'Amitié, 1994. Le Tacher, Veanologue Nancy, 1998. L'Animal vous donne de Suisse, 2006. Derrida'nın eserleri, felsefe, edebiyat, tarih, sosyoloji ve diğer disiplinlere önemli katkılar sağlamıştır.
Derrida'nın eserleri günümüzde de tartışılmaktadır.